Dördüncü hadis. Dördüncü hadiste İmam Buhari rivayet ediyor. Resulullah yemin ediyor. Vallahi. Bakın mesele vahimdir. Resulullah yemin etse. Hadis Buhari'de. Yemin ediyor. Hadis neyle ilgilidir? Komşulukla ilgili. Komşuya aziyet vermekle ilgili. Diyor vallahi. Yemin ediyor. Vallahi diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İmanı mükemmel olmaz. Kimin ya Resulallah? Men la yu'min carahu bavadikahu. Eğer onun komşusu bunun şerrinden emin olmadıkça. Esselamu aleyküm. Salam veriyoruz. Salamın anlamı nedir? Salamın anlamı yani benden sana selamet gelir. Bundan başka bir şey gelmez. Onun için cennette nedir? Ünvan Darüsselam'dır. Selamet yeridir. Hiçbir şey yoktur onda zarar. Melekler karşılarken selamun aleyküm. Sizin üzerinize selam olsun. Biz de bu dünyada bir Müslümana diyoruz selamun aleyküm. Yani benden sana zarar gelmez. Bir komşu bir komşuya zarar verir mi? Vermez. Bir de komşu komşuyla ne olur? Bütün eksiğini, fazlasını bilir komşu. Ama dışarıdan insan bilemez. Onun için komşudan Resulullah diyor imanı bir tanenin mükemmel olmaz. Eğer komşusu onun bütün şerrinden emin olması lazım. Amanetli olması lazım. Yani ben bu komşudan hiçbir zarar beklemiyorum. Ondan dolayı bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bakın zine ne kadar ağırdır. Bekarı kırbaçlarsın, evliyi taşlarsın ölene kadar. O bir dünyada tövbe etmişse o taşlanan onun için kefarettir. Ama bir tane komşusunun hanıma zina yaparsan diyor ki onun için tövbe yoktur. Onun için Allah Teala kıyamet gününde yüzüne bakmaz bile. Neden? Bak burada azap arttırdı, ceza arttırdı. Çünkü komşu komşusuna emanet etmiş şerefini, namusunu, malını. Çünkü dışarıdan insan benim eksiğimi bilmez, komşum bilir. Ondan dolayı komşudan gere sen emin olacaksın. Bu ne demektir? İslamiyet toplumu birbirine kilitliyor arkadaşlar. Toplumu birbirine kilitliyor İslamiyet.
Örnek cennet. Cennetteki gibi burada mümin yaşayacaktır. Allah ne diyor? Yeri istimar edin. İstimar nedir? Yani kurun, yapın. Canlandırın. Çünkü Hazreti Adem babamız inerken yer dümdüz. Tamam, orman var, ağaç var, su var ama hayat yok, düzen yok, ev yok, yiyecek yok, içecek yok. Ekeceksin, biçeceksin, ev yapacaksın. E neye göre yapacak Hazreti Adem? Hazreti Adem cennetten gelmiş. Cenneti gözünün önüne koyuyor, yeri cennete çevirmeye çalışıyor. Onun için İslamiyet bütün düzgün işleri emretmiştir. İstimar nedir? İstimarakum fil ard, yani yeri yapacaksın. Örnek cennet. Eydir cennette komşu komşuya zulmeder mi? Etmez. O zaman yerde de mümin toplumunda etmez. Onun için Resulullah Müslüm toplumunda demiyor. Mümin, imanı mükemmel olan komşusuna zarar vermez. Komşu ona zarar verse o komşuya zarar vermez. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Cibril geldi bana komşuyu tavsiye ediyor. O kadar tavsiye etti. Şimdi dedim bana tavsiye eder mirasçım olsun. Yani ben ölsem komşumun da mirasımda hakkı var. O kadar dedi tavsiye ediyor. Yedi komşu bu taraf, yedi komşu bu taraf, yedi komşu ileride, yedi komşu geride. Şu anda yedi komşu üstte, yedi komşu aşağıda da var. Dört bir taraf bu komşunun hakkı var üzerimize. Gene bu komşular bizim şerrimizden emin olsun. O zaman senin imanın mükemmeldir. E şimdi bugün de büyük günah işleyenler ne kadar var arkadaşlar? Komşu komşuyu ihbar ediyor. Komşu komşuya zarar veriyor. Komşu komşuya fitne ediyor. Komşu komşuya tuzak kuruyor. Halbuki şerrinden emin olması lazım. Evet. Ondan dolayı bu hadis neye delalettir? Yen büyük günah, yen de mükemmel müminsin. Ondan dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yemin ediyor. Vallahi diyor. Tehlikeli meseledir. Komşunun hakkı mahfuzdur. Mümine yakışır komşusuna ne yapsın? Sahip çıksın. Onun için biz eskiden atalarımız, dedelerimiz bizim zamanımızda da komşuların babalarından korkardık. Bizi görmesin sokakta. Azarlardır, döverdir. Babamızın yeri neydir? Sahip çıkardılar bize. Beyramda beyramlık verdikleri gibi hatada da kulağımızı çekerdiler. Tam tersine babamız sitem ederdi. Sen niye gördün onu tokatlamadın? Niye gördün kulağını çekmedin? E şimdi bir komşu bir komşunun oğluna bir şey derse o kıyamet kopuyor.
Deveye demişler boynun yamuk demiş, nerem düzgün ki? Biz de bugün de her yer gitmiş, İslamiyet'in adı kalmış. Maalesef. Ama biz öğrenelim, uygulayalım. Çünkü biz bir ümmetiz. Elimizde fidan var iken ekeceğiz bunu deseler kıyamet koptu. on dakika sonra sana gelecek. Bir saat sonra beni ilgilendirmez. Ben bunu ekeceğim. Dinim son nefese kadar emretmiş, ben işleyeceğim. Hocam sen böyle diyorsun. Şimdi ben bu dünya bozulmuş. Beni ilgilendirmez. Dünya bozulmuş. Ben nasıl kurtarırım bu bozgunluktan? Elimden geldikçe takatim kadarıyla hakiki mümin olmaya çalışıyorum. İşte delil de bu hadis.